Ben on yedi yaşında bu işten başladım. on yedi yaşında. Ben yaşım bin dokuz yüz kırk üçlü doğumluyum. O zaman siz hesap edeceksin. Yani bu dünyadan insanoğlu sanatsız oldu mu ölse daha iyidir. Ölse daha iyidir. E çünkü insan zaten ölür ama sanatlı oldu mu biraz dünya ferah olur. Evet, doğru. Evet, evet, evet. Demircilik çok merak ediyordum. Çok, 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 çok. Yani elime geçmiyordu. Geçerdi. Yani öğretmen yoktu, bir şeyler yoktu. Ben öyle öğrendim. Hiç kimseden tesbih görmedim. Ben sadece kendi kendime öğrettim, kendi kendime şey oldum, anladım. Yani kimseden ben demedim sen bunu bu çakıcı bana ver, bu çavuş, çavuş, çavuş değil. Ama ben kendi kafamdan böyle öğrettim. Evet. Dünyadır. Öyle gelir gider, yalnız insan sanatsız oldu mu biraz zordur. Kim olsa olsun, çobanlık da yapsa sen sanat sahibisin, ha, çoban olsan ha. Yani dünya öyle gelir. Yani dünya menfaat üzerindedir. Yani menfaatsiz değil. Menfaatli dünya. Ama bilenlere bilmeyenlere de başka. Evet. Dükkanı burada açmadım. Gittim Ağrı'dan açtım. Yani bir, bir kırk vagonum vardı. Ben eşyaları kırk vagona koymuştum. Kim geldi dedi ki sen bununla iş yapacaksın. Dedim öyle yapacağım. Bir destere de vardı. Bir pense vardı. Bir çekiç vardı. Öyle idare ettim. Şöyle dükkanı büyük ettim, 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 ettim. Tam sana kadar gittim, iş büyüdü. Evet. Dükkan sanatı zaf zaf zahmet elde elde ki. Çünkü öğretmenim, öğretmenim tünev. Öğretmenim heyo zahmet nedikşan. Nave matkap ucu nizanım. Matkap nizanım ya çağ takmış bir çakı bir xevatı. Birinci sanatımın bir sıkıntıya da gelekşan. Sıkıntı çıkşan kes az yiyeyim ki matı Ya şükür Xwedê re Xwedê dayîna Xwedê zêde û yani ez hîm jî bû, min kir jî hê jî dikim, hê jî dikim. Dünya, dünyada aziyet gördüm ama kimse bana aziyet vermedi. Ben kendi kendime aziyet verdim. Ben kendi kendime aziyet verdim. Çünkü yani dünya insanın hesabına gelmiyor. İnsan hesabı dünya hesabına gelir. Öyledir. Öyle gelir, öyle de gider. Yalnız insanoğlu insan olsun. Herkes insandır. Gözü görülür, konuşabilir ama sıraya gelirse başka alem olur. Benim çok bana erkek çocukluğu fazlası verdi. Dokuz tane az çocuk değil. Herkes o kadar beceremez. Hepsini de öğretmişim. Dünyadan öyle gelir, öyle de gider. Bir zaman gelir ben ölsem, siz açacaksınız, göreceksiniz. Ani bu, bu hareket aklına gelir. Dünya işi gelir gider ama kim öldü mü de geri gelmez. Kim öldü mü geri gelmez. O senin İsmail deden İshak mı? Değil. Ya. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Boş dünyadır. Ama boş dünya değil. İnsan boşuna konuşursa boştur. Boşuna konuşmayalım daha iyidir. Evet. Dünya, dünya insanın önünde bir fotoğraftır. Kim görür, kim görmüyor. Kim bakır, kim bakmıyor. Ama baksan daha iyidir.